Tabii ki. Nasıl memnun olduğum, nasıl belirteceğimi bilmiyorum. Allah razı olsun. Harun Bey'in sayesinde bir mekan sahibi olduk.
Bulunduğumuz dükkanı Sarıkız İnşaat'tan aldık. Ee, bir ay önce de taşındık. Son derece de memnunuz. Evlerimizde de oturuyoruz. Yani çok memnunuz.
Sarıkız İnşaat'tan memnunsunuz.
Evet, memnunuz.
Gayet memnunum. Ki bir daha ev alacak olsam alırım yani.
E, daire alan e, daire alan kişiler e, gayet memnun. Herhangi bir sorun yok. İnşaatlarda olan bir şeyler e, birkaç yıl sonra geçse bile gene tamir yapılıyor. E, herkes memnun.
Gayet güzel, harika.
Tabii biz e, araştırdık. İyi bir firma olduğunu düşündüğümüz için Sarıkız İnşaat tercih ettik.
Yani evet memnunuz. Hem mevki olarak çok memnunuz hem de e, görsellik olarak, yani mimarlık olarak çok memnunuz.
Çok memnunum.